Merhaba, N Nedir Podcast kanalına hoş geldin. Ben Erdem. Bugün ilk Türk kadın pilotumuz Sabiha Gökçen'in gökyüzüyle tanıştığı günü anlatacağım. Haydi birlikte başlayalım. Gökyüzü bazen özgürlüğün simgesidir, bazen kaçışın, bazense cesaretin. Ama bazıları için gökyüzü sadece bakılan değil, uçulan bir yerdir. Bugün seni yirminci yüzyılın başında erkek egemen bir dünyada kanatlarını cesaretle açan bir kadının hikayesine götürüyorum. Sabiha Gökçen. Henüz çocukken hayatta ne varsa kaybetmişti. Ama sonra bir gün gökyüzüyle tanıştı ve o gün bir tarih yazıldı. Yetimhaneden Çankaya'ya uzanan yol. Sabiha bin dokuz yüz on üç yılında Bursa'da doğdu. Henüz iki yaşındayken annesini ve babasını kaybetti. Küçücük yaşta hayatta yapayalnız kaldı. Hayat onun için çoğu zaman ekmeksiz geçen öğle vakitleri, yırtık ayakkabılar ve soğuk geceler demekti. Ta ki bir gün o büyük adam Mustafa Kemal Atatürk Bursa ziyareti sırasında onu fark edene kadar. Bu küçük kızda bir şey var dedi ve onu evlat edindi. Sabiha bir anda kendini Çankaya Köşkü'nde Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu kadrolarının arasında buldu. Ama bu sadece bir şans değil, bir sınavdı. Gökyüzü çağırıyor. Bir gün Gökçen henüz yirmi iki yaşındayken Etimesgut Havaalanı'nda yapılan bir hava gösterisine katıldı. Planörler havalanıyor, gökyüzü metal kuşlarla doluyordu. Gözleri büyülenmiş gibi o uçaklara kilitlendi. Sonra Atatürk döndü ve şunu sordu. Sabiha, sen de uçmak ister misin? Sabiha bir an bile düşünmedi. Evet paşam dedi. Ve o an sadece bir söz değil, bir dönüşüm başladı. Türkiye'nin ilk kız pilotu olmak üzere Sovyetler Birliği'ne gönderildi kendisi. Orada erkeklerle birlikte askeri pilot eğitimi aldı. Zorlu koşullarda kimi zaman aç, kimi zaman hasta ama hiç yılmadan uçuşlarına devam etti. Ve döndüğünde Sabiha artık sadece bir genç kadın değil, bir pilottu. Dünyanın konuştuğu Türk kadını bin dokuz yüz otuz altı yılında Türk Hava Kuvvetleri'ne bağlı olarak askeri operasyonlara katıldı. Uçtuğu uçaklar sadece gösteri için değil, gerçek görevler içindi. Ve böylece Sabiha Gökçen dünyanın ilk kadın savaş pilotu unvanını aldı.
Yalnızca Türkiye'de değil, Avrupa'da, Amerika'da gazete manşetlerine çıktı. Türkler kadınlarını göklere çıkarıyor diyordu yabancı basın. Ama onun için bu sadece uçmak değildi. Bir kadının, bir yetimin, bir vatandaşın neler başarabileceğini göstermekti. Bir havalimanı adı, bir hayalin simgesi. Sabiha Gökçen yıllar sonra pilotluğu bıraksa da adı gökyüzünden hiç inmedi. iki bin bir yılında İstanbul'da yapılan havalimanına onun adı verildi. Sabiha Gökçen Havalimanı. Yani her gün binlerce insan onun adını taşıyan bir kapıdan göğe doğru yükseliyor. Belki bilmiyorlar ama onların her uçuşunda Sabiha'nın hayali hala kanat çırpıyor. Sabiha Gökçen'in hikayesi bize şunu anlatıyor. Geçmişin zorlukları geleceğin kanatlarına dönüşebilir ve bazen hayatın sana verdiği en büyük sınav senin göğe en çok yükseldiğin an olur. Bu bölümde bizimleydin, masaldan hikayelerde bir yetimin yıldızlara uzanan yolculuğuna tanıklık ettin. Bir dahaki bölümde tarihin başka bir köşesinden gerçek bir hikayeyle karşınızda olacağız. Unutma, masallar bazen gerçektir. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.